Nerede Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere şans bambusu hakkında bilmeniz gereken hemen her şeyi söyleyeceğim. Cevaplamadığımız bir şey olursa yorumlara yazarsanız bizler de sizler için cevaplandırmaya çalışacağım. Cevaplandırmaya çalışalım diyeyim daha doğrusu. Şimdi şans bambusu hakkında en önemli, en merak edilen şey çelikleme dediğimiz olay arkadaşlar. Yani şöyle bakın mesela şurayı görüyorsunuz. Uzayan bir dalı kesiyorsunuz ve daha sonra şunu şöyle çıkarayım. Çıkardıktan sonra, daha doğrusu kestikten sonra şöyle ucuna mum döküyorsunuz arkadaşlar ve çelikleme işlemi tamamlanmış oluyor. Peki çelikleme işlemi yaptığımız bir tane küçük örneği göstereyim size. Bakın bu yavrunun ilk başta boyu şu kadarcıktı. Küçücüktü. Ve daha sonrasından bu kadar oldu arkadaşlar. Ve bakarsanız içinden hala yenileri geliyor. Hatta ve hatta şu köklerin hiçbiri yoktu. Bu kökler de sonradan çıktı. Şimdi bunları ara ara kesip tekrardan böyle suyun içinde bekletebilirsiniz. Bambu arkadaşlar, şans bambusu bir bataklık bitkisidir. O yüzden suyu sever. Suyun içinde kalacak ve güneşi görmeyecek. Ama ben kendim haftada bir defa olmak üzere şöyle çıplak güneşin altına koyuyorum. Onun dışında normalde perde arkasından gün ışığı alıyor. Gün ışığı yemesinde bir sakınca yok. Eğer bambunuzun bazı yerlerini mumla kapatmazsanız, bakın maşallah burada 6 tane birden çıkmış. Yani ne kadar bereketli siz görüyorsunuz arkadaşlar. Biz bunları alıp tekrardan bunun gibi çelikleme yapacağız ve onların boyunu da uzatacağız. Bakın mesela bu da ilk aldığımızda şu kadar küçücük bir şeydi. Şimdi bambunuzu yetiştirirken renkli bir vazo kullanmanızı tavsiye ederiz. Niçin? Çünkü içi böyle yeşilimsi olabiliyor belli bir noktadan sonra. Bambu da bataklık bitkisi olduğu için o yeşili temizlemeyeceksiniz. Sadece suyunu döküp yeniden koyacaksınız. Tek yapmanız gereken altına biraz çakıl taşı koymak arkadaşlar. Çakıl taşını eklediğiniz zaman hiçbir sorun yoktur. Peki bunun su seviyesini ne kadar ayarlayacaksınız? Bakın burada 3 kök bambu var. Aslında 3 kök değildi. Ben şöyle şu ikisini size göstereyim. Şöyle sularını çıkarayım. Normalde arkadaşlar şu böyle tek bir parça bambuydu. Görülebiliyor mu oradan? Bu şekilde tek bir parça bambuydu. Biz bunu deneme amaçlı kestik ortadan. Dedik ki şöyle ektiğimiz bir bambudan tekrardan fide verecek mi? Bir de bu yaşayacak mı dedik. Gördüğünüz gibi bakın yaşadı. Ve hatta ve hatta maşallah 6 tane yeni bambu verdi. Bu ise bakın şöyle buradan fidesini çıkarıyor.
Yani buradan yumurtluyor tabiri caizse ve şuradan da bir tane daha geliyor. Bu ne olacak arkadaşlar? Şunlar gibi yeni bambucuklar olacak. Eğer su seviyesini çok yüksek tutarsanız arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Bakın şurayı da gösterelim. Böyle her yerinden bambunun kök salmaya başlıyor. Bu da çok güzel olmuyor. O yüzden belli bir seviyede, yani şöyle 3-4 diş seviyesinde tutmakta fayda var. Şu kökleri ara ara budarsınız arkadaşlar. Çok uzamasın suyun dibinde. Çeliklemeyi anlattım size. Tek yapmanız gereken şöyle kesmek. Bazen kestikten sonra mum dökmezseniz şunun gibi arkadaşlar ne oluyor? Tekrardan filizlenebiliyor çok fazla bir şekilde. Ama bazen de kuruyabiliyor. Mesela ben şurasını mumlamasaydım burası hava aldığı için kuruyup yavaş yavaş saralabilirdi. O yüzden ben bu tek bir kök olduğu için bunun tepesini mumyaladım ama şuradan kopardığım fidanı mumyalamadım. Olduğu gibi bıraktım. Bu şekilde de çok fazla çıktı. Bambu ile ilgili hatırladığım başka bir şey yok. Bir tane bambu beslerseniz bilmem ne demek oluyor. İki tane de şu oluyor. Üç tane de farklı farklı anlamları var kısacası. Merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa yorumlara yazın. Bizler de sizlere yardımcı olalım. Renkli şişe kullanmayı unutmayın. En azından yeşil olursa, yosunlu olursa ne oluyor arkadaşlar? Kiri saklıyor ve bu sayede faydalı olan normal su bambuyu beslemeye devam ediyor. Biz mineralli su kullanıyoruz. Yani kendi içtiğimiz suyu kullanıyoruz. Şebeke suyunu kullanmıyoruz çünkü içinde değişik maddeler olabiliyor. O yüzden kendi içtiğiniz normal damacana suyundan koymanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun dışında sanırım unuttuğum başka bir şey yok. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı unutmayın.